Merhaba sevgili öğrencilerim. 12 Mart 1921 tarihinde kabul edilen İstiklal Marşımızın bu yıl 100. yılını kutluyoruz. Göklerde özgürce dalgalanan bayrağımıza tam bir asırdır İstiklal Marşımız eşlik ediyor. Gazi Meclisimiz 2021 yılını İstiklal Marşı yılı olarak kabul etti. Söz konusu milli marşımız olunca içinde bulunduğumuz şu sıkıntılı günlerde yüz yüze olmasa bile EBA üzerinden de aynı heyecan ve coşkuyla marşımızı bir kez daha okuyalım. Hazır mısınız çocuklar?
Hazırız öğretmenim.
Korkma.
Hazırız hocam.
Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak.
O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Çatma. Kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal.
Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım.
Kükremiş sel gibiyim bendimi çiğner aşarım, yırtarım dağları enginlere sığmam taşarım.
Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhadim var.
Unutun, korkma, nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Arkadaş, yurduma alacakları uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın.
Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın, kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı.
Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atana, verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda, şu eda fışkıracak toprağa sıksan şu eda.
Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda, etmesin tek vatanından beni dünyada cüda.
Ruhumun senden ilahı şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli.
Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım. Her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım.
Fışkırır ruhi mücerret bir yerden naaşım, o zaman yükselerek arşa değer belki başım.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal.
Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır yaşamış bayrağımın hürriyet, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Çok teşekkür ediyorum çocuklar. İnşallah Bayrağımız hiçbir zaman yere inmez, İstiklal Marşımız ve ezanlarımız da susmaz.
İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim, milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim, milletimindir ancak.
Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok. Irkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.